Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Hala ve hala kanal grafiğimiz çok güzel çalışıyor. Destek ve direnç olarak. Gördüğünüz gibi direnci kırıyor. Orta çizgiyi de kırıyor. Daha sonra retest yapıyor, tutunuyor ve tekrar yukarı atıyor. Yani güzel çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu grafiğe göre sıradaki hedefimiz kanalımızın üst çizgisidir. O da 31.090 seviyesinde. Bu zamana göre değişir. İlerleyen saatlerde mesela gece 11'de 31.150 seviyesine kadar eğim veriyor. Yani gece 11'e kadar 31.150 üzerinde 4 saatlik kapanışın gelmesi durumunda sıradaki hedefimiz 32.200 gibi duruyor arkadaşlar. Ve şurada bir boğa bayrağı yapıyorsak direkt bayrak ve direkt arkadaşlar tam tamına oraya geliyor. Yani şu an 32.000 potansiyeli var ama önce 31.150'yi takip edeceğiz. Üzerinde 4 saat kapatacağız. O zaman 32.250 bölgesini hedefleyeceğiz. Dün mesela şurayı destek olarak verdim. Onu bir kaydıracağım. Niye kaydıracağım? Yeni bir dip yaptık çünkü biz. Şu şekilde arkadaşlar. 29.765. Orası bizim son dibimiz. Yani şu hareketi görmeyeceğiz. Şöyle gidip altında 4 saat kapatmayacak. Bunu görürsek eğer arkadaşlar şuna benzer bir hareket bizi bekler. Yani 29.750 diyelim. Altında 4 saat kapanışı görürsek sıradaki hedefimiz 28.800 seviyesi olur. 28.800 altındaki 4 saatlik kapanışlar bizi 27.900 bandına düşürür. Yani böyle ilerleyebilirsiniz. Diğer grafiğimize gelelim. Biliyorsunuz bu grafiği de uzun zamandır takip ediyoruz. Kırmızı çizgi defalarca değindik arkadaşlar. 2 yıllık bir trend hattıdır. Üzerine bir türlü atamıyorduk. En sonunda attık arkadaşlar. Atıyorum, geri çekilmelerde buraya bir retest gelme ihtimali var. Yani 29.750 altında 4 saatlik kapanışı görürsek bir ihtimal 28.700'lere kadar gevşeme görebiliriz. Bir de pembe çizgimiz var arkadaşlar. Buradaki yükselen trend hattımız. Hemen kırmızı çizginin altında da 28.200 seviyesinde bulunmaktadır. Oranın da kırılımıyla düşüş iyice teyit edilir. 26.500 sıradaki hedef olur. Şimdi yukarı yönlü hareketlerde bir de bu yeşil çizgimiz var. Onun bulunduğu seviye bugün için 31.800 seviyesinde. Yani şu an her şey olumlu duruyor arkadaşlar. Destek de kırılmadı. Destek kırılmadıkça problem yok diye düşünüyorum. Bir saniye, internetimiz kapandı. Bağlayalım tekrardan.
Evet. Yani durumun özeti bu. Fazla değişen bir şey yok. Dün de aynı seviyelerdeydik. Bugün de aynı seviyelerdeyiz. Sadece destek ve dirençlerimizin yerleri değişti. Ben de bu konuyu sizin için güncelliyorum. Şimdi gelelim altcoin'lere tekrardan. BTC güzel gidiyor, altcoin'ler neden gitmiyor sorusunun cevabını verdik zaten. Hala ve hala altcoin dominansı düşen trendleri kırmış değil arkadaşlar. Yani bugün nereyi kırmamız gerekiyor? Bizim 9.93 üzerinde günlük kapanış yapmamız gerekiyor. İşte bunu görürsek altcoin'lere güzel hareketler gelir diye düşünüyorum. Ve normal Bitcoin dominansına bakalım. Biliyorsunuz bu grafiği zaman zaman paylaşırım size. Dominans grafiğidir. Hedefimizde bu pembe çizgi vardı ve turuncu çizgi vardı biliyorsunuz. Ve geçen haftaları biz daha pembeye varamadan geri çekilmiştik. Hani bir ihtimal bunları yoklamak isteyebilir diye tarif ettiydik arkadaşlar. Ve dün dominansta yeniden bir yükseliş geldi. Ve bu yükselen turuncu çizgiye iğnemizi attık. Gördüğünüz gibi bak. Tam da oradan geri çekilmeye başladı. Şuradaki yükselen trendten bahsediyorum. Ve şöyle bir durum var. Haftalık kapanışa 3 günümüz var arkadaşlar. 3 gün 16 saat. Eğer 3 gün 16 saat sonra bu pembe çizginin altında kapatabilirse dominans, o zaman zaten ters çekiç mumu atmış olacak. Uzun iğneli bir mum göreceğiz. Ve direncin de altında kapattığı vakit bu son yükselişin sadece bu turuncu çizgiyi retest etmek için yaptığını anlayacağız. İşte öyle bir durumda dominansta şuna benzer bir hareket görebiliriz. Eğer bu esnada BTC çökmezse, düşmezse, yataya bağlarsa veya yavaş yavaş düşerse ve altcoin dominansı direncini kırarsa, gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman altcoin'ler hareketlenir diye düşünüyorum. Ama bu tarif ettiğim şeyler olmadıkça da hala belirsizlik devam ediyor maalesef. Şimdi birçoğunun kafasındaki senaryo şu. İşte önce BTC uçacak. Ondan sonra yataya bağlayacak. Ondan sonra dominans düşecek. Altcoin'ler uçacak, kaçacak. Değil mi? Herkesin kafasındaki senaryo bu. Ama yapacaklar mı? Onu zaman gösterecek arkadaşlar. İşte yapacak mı, yapmayacak mı sorusunun cevabı ise bence bu altcoin dominans grafiğinde saklı arkadaşlar. Zaman zaman BTC dominans grafiği düşerken de BTC sert düşüşleri yapıyor. Altcoin'leri de düşürüyor. Biliyorsunuz. Ama aynı esnada da buradaki grafik yükselmiyor. Ama bu grafik yükselirse bence altcoin'ler için zaman gelmiştir. Ama şimdilik daha henüz bir teyidi gelmedi arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.